Merhaba arkadaşlar, bu videoda en çok sorulan 4 hissenin güncel teknik analizlerini sizlerle paylaşacağım. Video kapsamındaki yorumlarım herhangi bir yatırım tavsiyesi içermemektedir. Ayrıca kanalımızdaki üyelik sisteminden de yararlanabilirsiniz. Katıl butonundan üye olabilirsiniz. Üyelik koşulları ve detayları da ekrandaki gibi. Şimdi hisselerimize geçiyoruz arkadaşlar. İlk hissemiz gübre fabrikaları. Gübre fabrikalarında kısaca alt indikatörlere bir bakıyoruz. Ne tarafta duruyor? Evet, RSI'yi alta sarkmış. Zaten bugün endekste yine kötüydü. Kaç gündür kötü olmaya devam ediyor. MACD de öyle aşağı kesmiş. Yön indikatörüne bakalım. Yönde dönmüş mü? Evet, yönde negatife dönmüş bu hissede. Tamam, şimdi Ichimoku bakalım. Bulut ne diyor? Ichimoku bulutu da diyor ki hisse fiyatı bulutun içine düşmüş, bir belirsiz bölgeye girmiş. Son iki gün direnmiş. Perşembe, Cuma günü. Bakın burada iki doji mumu var. Yani burada bir batırıp çekilmiş. Sonra Cuma günü de dojda kapatmış ama bugün artık endeksteki baskıya dayanamayıp o da kendini belirsizliğe atmış durumda. <clears throat> Evet, ortalamalarında gördüğünüz gibi 50 günlük yeşil ortalamanda altına sarkmış. Altta artık 200 günlük turuncu ortalama var. Şimdi trend indikatörümüzü de eklediğimizde burada gördüğünüz gibi şu yeşil trendi işaret ediyor ki burada zaten şeye yakın, 200 günlük ortalamaya yakın. <clears throat> Şimdi gübre fabrikalarında arkadaşlar yatay direncimiz en üstteki seviye şöyle, burası da dip seviye. Şimdi bunları bir sıfırlayacağım önce <clears throat> temas noktalarına. Evet, bu şekilde bakın bu zirveyi geçememiş, yani gelmiş zorlamış geçememiş, bir daha zorlamış geçememiş. 3 kere bakın bu zirveyi geçememiş. Zaten 3. geçemeyince bayağı bir sert düşüş olmuş. Şimdi yine bu bölgelere geliyor ama bakın şu seviyeye bu sefer takılıyor. Şunu şöyle mavi yapayım. Bakın bu sefer burada bir bölge var. Bakın burası destek olarak çalışan yer. Daha sonra direnç olarak çalışmış. Bakın burası destekmiş. Sonra dönmüş bu sefer direnç olmuş. Şu anki direncimiz bu. Kaç lira? 317 lira ve bir üstü 392 lira. Şimdi trend çizgimizi de ekleyelim. <clears throat> Evet, yeşil çizgiler bizim yükselen trendimiz. Bunu direkt etiketliyoruz. Çizgileri direkt indikatöre çizdiriyorum arkadaşlar.
<clears throat> Zaten biz de çizsek şu dipleri birleştiririz. Direkt robota yaptırıyoruz. Daha güzel oluyor. Sadece etiket koymak kalıyor bize. Evet, 267,5 lira stop loss seviyesi arkadaşlar. Bu stop loss'un altı yani bunun altı stop loss, çünkü bir alt seviye 246 liraya denk geliyor. Zarar derinleştirir, zaman kaybettirir. Tabi tercih sizin. Uzun vadeli düşünenler 247,5'a kadar tahammül edebilir. Ama daha kısa vade trade edenler 267,5 liralık bir üstteki şu mavi çizgi altında stop loss olabilir. <clears throat> Bu yeşil çizginin üstünde olduğu sürece, şimdi biz kısa vadeyi baz alıyoruz. Ama dileyen dediğim gibi bir alttaki yeşil çizgide baz alabilir. Bu yeşil çizgiler kırılırsa stop loss arkadaşlar. Çünkü bu sefer yatay destekler gündeme gelir ve ilave zaman kaybı yaşatır. 212'ler falan gündeme gelir. Bu yüzden 267,5 ve 247 lira bizim destek seviyeleri. 267,5 liralık bu yeşil destek üzerinde olduğu sürece hedefimiz önce kırmızı düşen, şimdi kırmızı düşen de etiketleyelim diyeceğim ama zaten yatay mavi dirençle çakışıyor. O yüzden hedefimiz 317 liralık mavi çizgi ve bir sonraki hedefimiz 392 liralık üstteki mavi çizgi olacak arkadaşlar. Yani desteklerimiz 267,5 ve 247,5. Bu seviyelerin altı kesin stop. Ama bu yeşil çizgilerin üzerinde olduğumuz sürece ise hedeflerimiz 317 lira ve 392 liralık yatay mavi çizgiler. Şu an hissede herhangi bir stopluk durum yok. Yükseliş trendi, ana trendler devam ediyor. Hem kısa vade hem orta vade trendler devam ediyor. 317 ve 392 lira hedefle bu stop loss seviyeleri takip edilerek takibi yapılabilir. Diğer hissemiz HATEK. Hatek'te de bir bakalım. Yani çok indikatörler iç açıcı değil. Endeks de kötü. RSI'si 30 seviyesine gelmiş Hatek'te zaten. Yön indikatörüne bakayım bir de. Yön de negatif durumda. Gerçi bunda evet mavi bugün turuncuyu yukarı kesmiş. Kısmi pozitif ama kırmızı çizgi en altta olduğu için çok da bir şey ifade etmiyor. Şeye bakalım. Ichimoku zaten tüm yönleriyle satta, herhangi bir hareket yok. Hareketli ortalamaları da kötü. Evet, 200, 50 ve 20 günlük ortalamalar ters dizili. Şimdi çizgileri ekletelim. Çizgileri eklettiğimizde de durum bu arkadaşlar.
Yani şuradaki trend varmış. Şuradaki kırılmış. Şuradaki diplerden gelen. Bu kırıldığı için artık 6 gündem oluyor. Bu yeşil çizgiyi de stop seviyesi olarak, yani dip destek olarak daha doğrusu, stopu burada tutmak çok anlamlı değil. Uzun vade için evet 11 lira 68 kuruş stop seviyesi olarak takip edilebilir. Evet, hatta 11 lira 11,5 lira trend desteği, ama yatay destek takip edilebilir bu hissede. Neden? Çünkü çok aşağıda kalıyor. 14 lira 71 kuruş stop loss arkadaşlar bu hissede. Eğer ki 14 lira 71 kuruşun altına inerse, yani bu siyah çizginin altına inerse stop olmak lazım. Çok uzatmaya gerek yok. Çünkü geçmişte çok defa direnç olarak çalışan bu yerin destek olarak çalışmasını bekleriz. Ama destek olarak çalışmazsa direkt stop loss. <clears throat> Eğer ki 14 lira 71 kuruşun üzerinde kalıcılık sağlayabilirse de hedef, çünkü bu güçlü destek, bu destek üzerinde hedef üstteki mavi çizgi olur. Arada da düşen <clears throat> kırmızı düşen direncimiz de 17 lira 83 kuruş değerli dostlar. Hatek'te durum bu şekilde. <clears throat> Hatek'te eğer ki 14.71'in üzerinde kalırsa buradan dönüş yapıp yukarı yönlü, yani şuradaki çanağı yapar. Ama yok, siyah çizgiyi, yani 14 lira 71 kuruşluk bu siyah çizgiyi aşağı kırarsa 11,5 liraya kadar düşme riski gündeme gelir Hatek'te. Ve geldik natürel gaz arkadaşlar. Natürelde de önce bir gösterge bakalım. Evet, RSI negatif bölgede çırpınıyor. Yani 50'nin altında, zayıf. Bize ne lazım? Biraz daha güçlü bir RSI lazım. Yön indikatörü hala pozitif. Bu güzel. <clears throat> Ichimoku'ya bakalım. Ichimoku sata geçmiş arkadaşlar. Stop olmuş yani. Çok iyi şeyler konuşmuyor kısacası. Ortalamalara bakalım. Evet, 20 ve 50 günlük ortalamaların altına sarkmış. Altta da 200 günlük ortalama duruyor. Şu turuncu çizgi. Burası 200 günlük ortalama. Şöyle buraya bir siyah çizgi ekleyelim.
Şimdi buradan bir trend çizgilerimizi ekliyoruz. Evet, tam da şeyle çakışıyor arkadaşlar. 200 günlük EMA'yı kattığımız yer, yani bu siyah çizgi aynı zamanda dipten gelen üstteki yeşil trend çizgimizle de birbirini teyit ediyor. Buraya etiket koymaya bile gerek yok. Çünkü yatay siyah çizgi. Yani 8.48 destek. <clears throat> Direnç de 9.95. Hedefte şu ikili tepenin yaşandığı yer mavi çizgi. Yani şu ikili tepenin olduğu bölge yeni hedefimiz olacak. Ama o hedefe gitmek için, yani 11 lira 75 kuruşluk mavi çizgiye gitmek için önce 9.95'lik bu kırmızı düşeni kırmamız lazım. Altta da siyah destek var. Ne dedik? 200 günlük EMA'ya denk geliyor. Bakın. Turuncu 200 günlük EMA bizim yükselen yeşil desteği ve aynı zamanda geçmişte çok defa direnç olarak ve destek olarak çalışan siyah çizgi, hepsi birbirini teyit ediyor kısacası. 8.48 natürel gazda güçlü destek bölgesi. Bu bölgeye yakın yerlerden alım değerlendirilmeli ve stop loss dikkatli takip edilmeli tabi. 8.48 güçlü destek ama hiçbir destek kırılmaz değildir. 8.48 stopla takip edilebilir. Kırmızı düşen direncimiz de 9 lira 95 kuruş güncel değerle. 9 lira 95 kuruşa denk gelen bu kırmızı düşenin kırılması halinde de hedef ne olur? 11 lira 75 kuruş olur. Yani bu hissede şöyle bir çanak oluşumu görebiliriz. Şu an çanağın daha sol tarafını yapıyor. Yani şurayı yapıyor. Sonra manevra alıp dönmesini bekleriz. Tabii bunu zaman gösterecek. Evet, natürel gazda da durum bu şekilde arkadaşlar. Bu arada kısaca bir hatırlatma yapayım. Kanala henüz abone değilseniz abone olmanızı rica ederim. Videoyu biraz hızlı ilerlettik. Hiç duyuru yapmadık. Bu vesileyle de aklınızda bulunsun. Eğer hala abone değilseniz abone olmanızı ve beğeni ve yorumlarla videoya destek olmanızı rica ederim. Geldik Kalekim'e. Kalekim de maalesef bayır aşağı gidiyor. RSI 38'de. Ortalaması hala 50 üstünde ama o da endeksten nasibini almış kısacası ve bakın turuncu çizgi maviyi yukarı kesmiş, yön negatif diyor. Peki Ichimoku ne diyor? Bir Ichimoku bulutuna da bakalım. Evet, hisse fiyatı dayanamamış en sonunda bugün kırmızı bir mumla bulutun içine girmiş. Burası belirsizlik bölgesi. Şimdi stop seviyelerimizi tabii konuşacağız.
Önce bir EMA'lara bakalım. Bakın burada da gördüğünüz gibi 20 günlük mor ve 50 günlük yeşil ortalamaları aşağı kırmış. Altta destek ne var? Turuncu ortalama 31 lira 32 kuruş. Şuraya bir çizgi ekleyelim. Bu bizim desteğimiz olacak. Yatay destek, yani 200 günlük EMA. Şimdi EMA'ları kaldırayım ki çok karmaşa olmasın. Ve indikatöre çizgileri çizdirdim. Burada ne gözüküyor arkadaşlar? Desteğimiz çok aşağıda bakın. Yeşil yükselen trend 27'lerde arkadaşlar. Tabi trendi takip ederim, uzun vadeli giderim diyenler 27 lira 74 kuruşa kadar bu hisseye sabredebilir. Ama ben biraz daha kısa vadeli bakıyorum diyenler ise direkt 31 lira 32 kuruşta stopu verip çekilebilir. 31 lira 32 kuruş stop seviyesi, 27 lira 74 kuruş ise yükselen yeşil trend desteği değerli dostlar. Kalekim'de durum bu şekilde. Peki hedefler ne? İşte hedeflerde zaten az çok kendini belli ediyor. Kırmızı düşen, yani bunu direkt yatay çizgi ekleyeyim. Şöyle mavi çizgi ekleyeceğim iki tane. Evet, mavi çizgilerde hedefler. Kaç lira? 36 lira ve 38 lira zirve hedefleri arkadaşlar Kalekim'de. Yani burada büyük bir üçgen var. Bu üçgeni doldurmasını bekliyoruz. Bahsettiğim üçgen şu. Şu sarı üçgen. Mesele şu siyah çizginin altına inmemesi. Siyahın altına inerse stop loss, çünkü 27 lira 70 kuruşa kadar düşer. Ama siyah çizgi üstünde olduğu sürece, yani 31 lira 32 kuruş üstünde olduğu sürece hedefler 36 lira ve 38 lira. Ama biraz daha uzun vadeli ben trend takip ediyorum diyenler dediğim gibi 27 lira 74 kuruşluk güncel değerle bu yeşil trendi takip edebilir. Kalekim'de de durum bu şekil. Gerek Kalekim gerekse diğer hisselerle ilgili daha çok video için beğeni ve yorumlarla videoya desteklerinizi ve henüz abone değilseniz kanala abone olmanızı rica ederim. Video izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Hepinize bol kazançlar, sağlıklı, huzurlu, mutlu günler dilerim.